Yurt içi haberleriyle başlayalım. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası bugün Para Politikası Kurulu toplantı özetiyle haftalık para ve banka istatistiklerini Ankara'da saat 14 ila 14.30'da açıklayacak. BIST 100'le başlıyoruz. Borsa İstanbul BIST 100 endeksi 68,75 puan azalarak 5297,77 puandan kapandı. Şube Müdürümüz İrem Özbay bizler. İrem Hanım hoş geldiniz.
Piyasada artık volatilite çok fazla.
Hı hı.
Neredeyse %5'e yakın değişimler söz konusu oluyor. Daha çok dikkat etmemiz gereken bir dönem içerisindeyiz açıkçası.
Hı hı.
Dünkü kapanışımız da aslında 22 günlük ortalamanın üzerinde, yani yakın seviyede gerçekleşti, 5307 seviyesinde. Biraz daha ortalamaları takip edeceğiz tabii bu süreçte.
Hı hı.
Yani nereden bakarsanız bakın 4700-5700 arasında böyle 1000 puanlık bir volatilite var piyasada. Bu bilanço dönemi bence piyasayı destekleyecek. Ama desteklerken tabii doğru hisselerde olmak biraz daha ön plana çıkacak.
Başlığımızda zaten bilanço döneminin yıldızı kim olacaktı?
Evet.
Hem onu alalım hem de diğer şirketlerle alakalı bilgileri alalım sizden.
Aynen öyle. Biraz daha rekabet artıyor. Rekabet edilmesi de zorlaşıyor. Senin de az önce dediğin gibi aslında yayında ihracatçı taraflardan, işte tim başkanından da açıklamalar geliyor.
Hı hı. Hı hı.
Oradaki biraz daha piyasaları etkiliyor ama içeriye satış yapan firmalardaki bence pozitif yön devam edecektir. Bu bilanço döneminin bence yıldızı diyebileceğimiz bankacılık tarafı olur.
Hı hı.
Çünkü özellikle Şimdi bankacılık enflasyona endeksli tahviller nedeniyle çok güçlü karlar yazdılar.
Evet.
Bu karların devam sürdürülebilirliği 2023 yılında böyle olmayacak maalesef ki. Bankacılık tarafı dediğim gibi ön plana çıkacaktır. Vakıfbank'ta da aynı şekilde.
Hı hı.
Orada da karşılık giderlerinden nedeniyle güçlü kar beklentisi var. Ulaştırma tarafı da bence yine ön planda olacak. Yani çok ciddi primlenmeler söz konusu ama bence ulaştırma da bu süreçte ön planda olmaya devam edecektir diye düşünüyorum.
Hı hı. Ama özellikle yıldız olarak söyleyebileceğimiz sektör bankacılık diyoruz, öyle mi?
Evet.
Marbaş Menkul Değerler YouTube kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Güne başlarken programındasınız. Bugün 27 Ocak 2023 Cuma günü. Haftanın son işlem gününde Borsa İstanbul açılmadan önce sizlerle beraberiz. Yurt içi yurt dışı haberlerini aktaracağız. Sonrasında dün kapanışın ardından neler olmuş Borsa İstanbul'da bir bakacağız. Sonrasında da konuğumuz var, yatırım uzmanlarımızdan Yasin Özdemir. Bizlerle olacak, endeksi soracağız. Açıklanan bilançolar hakkında yorumlarını merak ediyoruz. Sizlerin de sorusu olacaktır illaki. Hiç vakit kaybetmeyelim. Güne başlarken programı başlıyor. Yurt içi haberlerimizle başlayalım. Petkim bu ay vadesi dolan 500 milyon dolar tutarındaki tahvilin geri ödemesini finanse etmek için JP Morgan Securities ile 300 milyon dolar tutarında kredi sözleşmesi imzaladı. Sermaye Piyasası Kurumu Sasa Polyester'in yurt dışında 500 milyon euro büyüklüğe kadar paya dönüştürülebilir tahvil ihraç etmesine izin verdi. Söz konusu izin haftalık SPK bülteninde de yer aldı. İş Bankası Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın kararının ardından bireysel müşterilerinin diğer bankalardaki hesaplarını takip edebilme hizmetini başlattı. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın haftalık yayımladığı istatistiklere göre yurt dışı yerleşik kişiler 20 Ocak haftasında 330,9 milyon dolarlık hisse sattı. Böylelikle 7 haftada yabancıların hisse satışı 1,5 milyar dolara ulaştı. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası Ocak ayına ilişkin para politikası kurulu toplantı özetlerde azalan dış talebin toplam talep koşulları ve üretim üzerindeki etkilerinin yakından izlendiğine vurgu yaptığını da söyleyelim. Tabii yorumlarınız da geliyor, onları da okuyalım. Okan Bey iyi yayınlar demişler. Semih Bey iyi yayınlar, bereketli günler demişler. Bol bereketli bir gün olsun. Vicdan almak, günaydın, iyi yayınlar diliyorum. Cuma'nın bereketi hayrı üzerimize olsun demişler. Çok teşekkür ediyoruz. Nagihan Biçeroğlu günaydın Cihan Bey, iyi yayınlar demişler. Fatih Tekin hayırlı cumalar, iyi yayınlar demişler.
Hayırlı cumalar, bereketli cumalar diliyoruz herkese. Güzel bir başlangıç olsun diliyoruz. Şimdi dünya haberlerimizle devam edelim. İlk haberimiz Tokyo'dan geliyor. Tokyo'da taze gıda fiyatları dışarıda tutularak hesaplardan çekirdek tüfe Ocak ayında geçen yılın aynı dönemine göre %4,3 arttı ve son 42 yılın en büyük seviyesine çıktı. Asya Pasifik'teki hisse senetleri Cuma günü yatırımcıların Tokyo'nun %4,3 artan çekirdek tüketici fiyatlarını sindirirken yükseliş gösterdi. ABD'de yeni konut satışları konut kredisi faizlerindeki düşüşle 3. ayda da yükseliş gösterdi. Bu durum konut sektörünün istikrar kazanmaya başladığını gösterdi. ABD ekonomisi 4. çeyrekte %2,9 büyüyerek %2,6'lık beklentiyi aşsa da bir önceki çeyrekteki %3,2'lik büyümenin gerisinde kaldı. Ekonomistler verinin detaylarına inildiğinde hem yumuşak iniş hem de resesyon emarelerini görmek mümkün şeklinde yorumlarını da aktardığını söyleyelim. Piyasada dünün verilerini aktaracağız, devam edeceğiz. Kısa bir ara istiyorum sizlerden, sonrasında dünün verileriyle devam ediyoruz. Dünün verileriyle devam ediyoruz. Borsa İstanbul'la başlayalım. Borsa İstanbul BIST 100 endeksi 66,75 puan azalarak 5231,02 puandan kapandı. Önceki kapanışa göre mali endeks %1,80, sanayi endeksi %0,71, hizmetler endeksi %0,41 ve teknoloji endeksi %0,52 değer kaybetti. BIST 30 endeksi önceki kapanışa göre 95,03 puan ve %1,62 düşüşle 5764,46 puandan kapandı. BIST 100 endeksine dair hisselerin 30'u ise prim yaptığını söyleyelim. Şimdi en hacimli 5 hissemizi ekranlara getirelim isterseniz. Dün en çok hacim yaratan 5 hissede birinci sıra Türk Hava Yolları'nın 12 milyar TL ile, Aselsan ikinci sırada 6,4 milyar TL'lik hacmi mevcut. Akbank 5,6 milyar TL'lik hacmiyle 3. Koza Altın 3,6 milyar TL'lik hacmiyle 4. ve son olarak Tüpraş 5. sırada 3,5 milyar TL'lik hacmiyle yer aldığını da söyleyelim. Geri alım yapan şirketler mevcut. Bunları da aktaralım sizlere. Birinci sırada Türkiye Sigorta yer alıyor. 11,06 TL'den 200 bin adet. Lider Turizm 102,75 TL'den 6 bin adet. Medikal Park Sağlık 82,64 TL'den 14.282 adet hisse geri alım yaptığını da söyleyelim sizlere. Şimdi konuğumuzu alalım. Yasin Bey'le sohbetimize başlayacağız. Önce kısa bir aranın ardından.
Yatırım uzmanlarımızdan Yasin Özdemir bizlerle. Yasin hoş geldin.
Hoş bulduk Cihan.
Nasılsın?
Teşekkür ederim, iyi.
Paylaşım şu an sanırım yapıyorsun.
Evet, yapıyorum.
Tamam, sen yap, ben o sırada bir hatırlatma.
<laughs> Yaptım, tamam.
Tamam. Beğenileriniz çok önemli. Tabii 89 anlık izleyen var. Çok teşekkür ediyoruz. İlginize, alakanıza 89 izleyene 89 beğeni çok yakışır. Bu yayınlar sizler için diyoruz. O yüzden beğenilerinizi bekliyoruz diyelim. Yasin hoş geldin.
Hoş bulduk.
Öncelikle endeksi konuşacağız tabii ki.
Evet.
Bugün hafta kapanışında endekste beklentin nedir?
Şimdi bugün hafif eksi açarız diye düşünüyorum. Ama kapanışa doğru toplayacağını düşünüyorum.
Hı hı.
Biliyorsun 8 gündür üst üste yükseliyorduk. Pazartesi bu durum bozuldu ve neredeyse her gün düşüyoruz artık.
Hı hı.
Tabii bu teknik bir düzeltme olduğunu düşünüyoruz. Gelen bilançolarla beraber arkadaşlar endeksin tekrar ucuzluk hikayesine geri döneceğini biz düşünüyoruz. Bunu tabii hem kendi sabah yayınlarımda söylüyorum, hem diğer sosyal medya adreslerimde, hem de burada Cihan'ın programında söylüyorum arkadaşlar. İçiniz rahat olsun. Şirketlerin bilançoları bu kadar iyi gelirken endeksin burada durması çok da olası değil. Tabii evet.
Beklentin yani yükseleceği yönünde olduğunu.
Evet. Negatif açılış, pozitif kapanış diyelim inşallah.
Pekala, 101 izleyen 20 beğeni, 101 izleyene 101 beğeni çok yakışır diyoruz. Bunu da hatırlatmış olayım şimdiden. Çok teşekkürler. Sağ olunuz, var olunuz. Yasin, bilançolar açıklanmaya başlandı <laughs> efendim. Beklenti nedir? Dün bir bilanço açıklandı.
Evet, Cante'nin bilançosu geldi biliyorsunuz.
Evet, o şirketin bilançosu açıklandı diye de başlığımızda söylemedim.
O şirket Cante.
Evet, o Cante. Nasıl buldun?
Can çok güzel. Yani baktığımızda %400'lük bir ciro artışı var. Neredeyse 6 milyara yakın bir ciro. 6 milyar ciro Cante için inanılmaz bir şey. Cihan, çünkü bu şirket sürekli zarar açıklayan bir şirketti.
İyi rakam. Hı hı.
Sürekli zarar açıklayan bir şirketti. 1 milyar cirodan 6 milyar ciroya çıkıyor. FAVÖK'te 2 milyar TL'ye çıkıyor. Net karda da eksi 180 milyondan, yani zarardan artı 2 milyara geçiyorlar.
Hı hı.
Mükemmel bir rakam. Ufak bir not vereyim. Bu şirketin %75'i ODAŞ'a ait.
Evet. Öyle mi?
Yani geliyor gelmekte olan ODAŞ'la ilgili de.
ODAŞ'la alakalı da iyimsersin.
Ancak şunu söylemeliyim. Son çeyrek net karda biraz düşüş var. Olumluları konuştuk, biraz da olumsuzları konuşalım. Son çeyrek net karda biraz azalış var Cante'de.
Hı hı.
Seneye bu kadar hızlı net kar artışı olur mu sanmam. Bu kadar olmaz. Ancak seneye bir bölüm gene devam eder.
Pekala, Cante ile alakalı da yorumlarını aldık. Bak bir soru var.
Çok güzel bir soru aslında. Metin Bey sormuş. BIST 30 hisselerinden alıp 5 yıl unutsam nasıl olur hocam?
Zengin olursun.
Öyle mi?
<laughs> Evet.
Öyle mi?
Zengin ol. Ben size hemen sektörün bakın yapacağınız şu. Bir tane holding, bir tane otomotiv, bir tane demir çelik, bir tane gıda, bir tane de enerji.
Hı hı.
Al, 5 sene tutabilirim diyorsan buralar gayet uygun yerler diyebilirim.
Peki bankalarla alakalı yorumun var mı?
Şimdi bankalar ekonominin gidişatına göre değişiyor.
Değişiyor.
Seçimden sonra olsa bankada koy derdim de.
Hı hı.
Daha seçim belli değil ya, o yüzden.
Daha seçim belli olmadığı için de temkinli yaklaşıyor.
Evet.
Pekala, 138 anlık izleyen 35 beğenide kalmışız.
Ama çok güzel bir soruydu.
Çok güzel bir soruydu. Ben de çok mutlu oldum bu sorunun cevabını verdiğin için. 138 izleyene 138 beğeni çok yakışır diyoruz. 35 beğenide kalmayalım. Ne olursunuz 100 beğeniyi her türlü biz geçeriz. Hakan Bey, iki değerli can dostu her sabah sizi dinlemek bu piyasada içimizi rahatlatıyorsunuz. Teşekkürler. Biz teşekkür ederiz İzlediğiniz için diyelim.
Teşekkürler Hakan Bey. Sağ olun.
Türk Telekom'a Turkcell bilanço iyi gelmesini bekliyoruz demiş sence?
Fatih Bey, şöyle söyleyeyim, Fatih Tekin bu arada bizim de müşterimizdir kendisi. Balıkesir'den yatırımcımız.
Selamlar. Selamlar.
Balıkesir'e de selamlarımızı iletiyoruz. Türk Telekom ve Turkcell bu dönem son dönem bilançosunda olmasa bile 2023'ün ilk 3 aylık bilançosunda net kar artış hızı bakımından artıya geçecek arkadaşlar.
Hı hı.
İçiniz rahat olsun, 2023'ün favori sektörlerinden olacak iletişim sektörü.
Pekala, hemen şöyle bakalım. Cem Bey, Cem Bey, günaydın güzel insanlar. Cihan Bey, acaba Tüpraş gibi bir çalışma ne zaman geliyor? Yasin Bey geçen haftalarda duyurmuştu.
Şimdi şöyle 292 liradan Tüpraş raporu yazdık 700 lira, biliyorsun geldi sayılır.
Hı hı.
Pardon, 600 lira geldi.
Evet.
Şimdi yeni raporlar isteniyor.
Bununla alakalı bir çalışma bekleniyor tabii ki.
Evet tabii gelecek arkadaşlar, rahat olun. Yarın Konya'ya gidiyoruz. Konya'dan gelince inşallah raporlar peş peşe gelecek.
Pekala, hemen şöyle bakalım. Hisse sorularınız geliyor ama hisse sorularınız için daha geniş bir vakitte istiyorsanız yardımcı olalım size. MetTR geri alım az yapıyor. Neden? Yatırımcı ilişkileriyle görüştünüz mü? Biz ulaşamıyoruz.
Şimdi isminizi bilmediğim için Şiir Sokak'ta diye şey yapmış.
Evet, kullanıcı isimli.
Ben şöyle cevap vereyim. Şimdi Mediterra'nın derinliğini açtığınızda şirketin hisselerinin sığ olduğunu görüyorsunuz tahtada. Arkadaşlar şimdi patron birden yüklense o sığ hisseler yani yukarı doğru gider ve çok sert hareket ederler. Şimdi ben geçen Mediterra'da 1000 lot aldım.
Hı hı.
Tamam mı?
Hı hı.
Birden hisse artı 2 yaptı. 1000 lota.
Bilmiyorum.
Düşünün. Patron düşünsenize 10.000 lot 20.000 lot her gün aldığını. Olmaz. Patron tahtayı bozmamak için böyle bir alım yapıyor arkadaşlar. Esen'de de aynı durum var.
Hı hı.
Sadece Mediterra'da değil. Bakın Esen'de az az alıyor. Sırf tahtayı bozmamak için. Böyle bir cevap verelim.
Mustafa Can yazmışlar. İyi yayınlar. Enerjide kara bulutlar dağılır mı artık?
Enerjide kara bulutlar bir süre daha devam edecek.
Hı hı.
Ancak şöyle söyleyeyim. Kömür fiyatları büyük ihtimal Alarko ile ilgili bir sıkıntı var. Çünkü enerjilerde düşen o. Kömür fiyatları çok düştü. O yüzden Alarko'da bu durgunluk var. Bence enerjinin üstünde kara bulut şu an yok. Belki ikinci yarıdan sonra olabilir.
Belki ikinci yarı diyoruz. Fatih Bey, Fatih Tekin, Antalya'daki seminerin yapılacak yeri belli oldu mu? Henüz belli olmadı. Olunca Marbaş Online web sitesi üzerinden sizlere duyurusunu yapacağız. Şimdi tabii ki Marbaş Online dedik, Antalya'daki seminer dedik. Seminerlerden bahsetmeye başladık. Hemen o zaman biz de yakında olan seminerimizden bahsedelim.
Evet.
O kadar yakındaki yarın <laughs> Konya'da.
Evet. Hatta o kadar yakın ki arkadaşlar bu yayın bitince yola çıkıyoruz.
Yola çıkıyoruz. Konya'dayız yarın. Konya'da sizleri bekliyoruz. Ayrıntılı bilgilere tabii ki Marbaş Online web sitesi üzerinden ulaşabilirsiniz. Çevre şehirlerde oturanlar, Konya'da oturanları da herkesi bekliyoruz. Bu eğitime, güzel bir eğitim oluyor. Yaklaşık 4-5 saatlik bir eğitimden bahsediyoruz. Borsayı hiç bilmeyen bir insan için inanılmaz etkili bir eğitim. Bilenler için de farklı bir yorum olduğu için de çok değerli olduğunu söyleyebilirim. Konya'ya bekliyoruz herkesi yarın diyelim. Şöyle bakalım. Gamze Gönül Hanım, Antalya'da seminer mi var? Yupi yupi çok sevindim demişler. Herkesi bekliyoruz. Türkiye'nin her yerine gelmeye çalışıyoruz. Bir talebiniz olursa bunları bize iletin. Biz de o şehirlere gelmeye çalışacağız.
Bu arada Antalya'daki seminer doğum günümde olacak.
Şiir Sokak'ta.
Yani o gün benim doğum günüm.
Evet. Evet, öyle bir şey var.
<laughs>
O da güzel bir tevafuk oldu. Şiir Sokak'ta haydi herkes beğensin ama demişler.
Evet, beğenelim.
Lütfen beğenin. 158 izleyeni 158 beğeni olur. Hemen şöyle bakalım. Hakan Bey şimdi sormuşlar. Kontrol matiğe gelen ceza sizce etik mi? SPK'nın farklı kişilere yönelmesi gerekmez. Bu konuda görüşünüzü bekliyorum. Var mı bir görüşün?
Ben Hakan Bey'e şu an katılıyorum. Bence etik değil. Zaten patron bu dalgalanmayı yatırımcıyı korumak için kendisi de söyledi. Geri alım yaptı. SPK niye bir daha ceza veriyor? Çok ben anlamadım ama tabii devletimizin bir bildiği vardır diyoruz ve hani kararlara saygı duyuyoruz.
Hı hı. Tabii ki. Kararlara saygı duyuyoruz. Hüseyin Bey, ben de diyorum Instagram'da niye yok? Bizi mi engelledi? Cuma günleri Instagram'dan hemen sonra YouTube'da Güne Başlarken programında Marbaş Menkul Değerler YouTube kanalında Yasin Bey'i de izliyorsunuz. Biz Güne Başlarken programında her gün farklı bir uzmanımızı buraya davet ediyoruz. O yüzden de Güne Başlarken programında izlemeyi unutmayın diyoruz. Hemen şöyle bakalım. Evet, yavaştan artık. Mustafa Bey, nöbet olmasa Denizli'den gelecektik kardeşler demişler.
Sağ olun.
Yine farklı bir komşu şehre geldiğimizde o zaman bekleriz sizleri diyelim. Pekala Yasin, çok teşekkür ederim sana.
Ben de çok teşekkür ederim.
Şimdi buradan hemen yola çıkıyoruz.
Yola çıkıyoruz. Basa basa Konya'ya gidiyoruz.
Evet. <laughs> Evet, yarın da tüm Konyalı hemşerilerimiz ve çevre şehirlerde oturanları bekliyoruz diyelim. Bizlerden bu haftalıkta bu kadar. Haftanın son güne başlarken programıydı. Borsa İstanbul daha sonra açılacak. Umuyorum ki Cuma'nın bereketi hepimizin üzerine olsun. Borsanın da üzerine olsun. Güzel bir başlangıç olsun inşallah. Enerjimizi o şekilde iletiyoruz. İzleyen herkese çok teşekkür ediyoruz. Beğendiğiniz için de çok teşekkürler. Abone olmayanlar da abone olursa çok memnun oluruz efendim. Bizler haftaya pazartesi 9.30'da tekrardan sizlerle beraber olacağız. O saate kadar şimdilik hoşça kalın.